Hatay'ın Hasta ilçesinde altı katlı binanın iş makinesinin darbesiyle yıkıldığı anlar kameraya yansıdı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde ağır hasar alan Hatay'da mahkeme süreci sona eren binaların yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları aralıksız sürüyor. Hasta ilçesi Gazi Mahallesi'nde bulunan altı katlı apartman da iş makinesiyle kontrollü olarak yıkıldı. Binanın yana doğru yıkılma anı ise kameralara yansıdı. altı katlı binanın yıkımı esnasında herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı.